Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çayın kahvenin yanına şipşak hazırlayabileceğiniz nefis bir tarifle geldim. Hemen tarifimin yapımına başlamak istiyorum. Oda sıcaklığında yumuşamış 125 gram kadar tereyağını karıştırma kabına alalım. Üzerine çeyrek çay bardağı kadar beyaz şekeri, yarım çay bardağı kadar da esmer şekeri alarak güzelce karıştıralım. Kullanmış olduğum çay bardağının ölçüsü 100 mililitrelik olanlardan, yani klasik küçük çay bardaklarından. Bu malzemeler güzelce karıştıktan sonra üzerine bir adet yumurtayı ekleyerek tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Üzerine artık kuru malzemeleri ekleyebilirim. 1 su bardağı unu ekledim. Üzerine 2 yemek kaşığı kadar nişastayı ilave ettim. Buğday nişastası kullandım. Mısır nişastası da kullanabilirsiniz. Birer çay kaşığı kadar kabartma tozu, karbonat ve vanilyayı ekledim. Ve parmağımın ucuyla az bir miktarda da tuz ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum. Elimizde yoğurma gibi bir telaşa girmiyoruz bu tarifte. Şöyle kıvamına baktıktan sonra biraz daha un eklememin daha iyi olacağını düşündüm. Ve bir dolu yemek kaşığı kadar tekrar un ilave ettim. Yani toplamda bir su bardağından bir dolu yemek kaşığı fazla un kullanmış oldum. Üzerine damla çikolata ekliyorum. Elinizde kuvertür çikolata varsa onu keserek, dilimleyerek de ekleyebilirsiniz. Hangisini isterseniz o şekilde ilave edin. Ve bu aşamada dilerseniz parça haline getirilmiş ceviz de ekleyebilirsiniz. O da çok yakışıyor bu tarife. Artık fırına vermek üzere hazır hale geldi karışımımız. Şöyle küçük boyuttaki kare borcamın içerisine yağlı kağıdı yerleştirdim. Üzerine hazırladığım karışımı alıyorum ve her yerine eşit miktarda olacak şekilde dağıtacağım. Her yeri eşit kalınlıkta olsun diye şöyle kaşığın arkasıyla dağıtıyorum. Fırınımı diğer tarafta 200 derecede ısıtmıştım. Önceden ısıtmış olduğumuz 200 derecelik fırında pişireceğiz. Üzerine son olarak ben yine bir miktar damla çikolata ekledim. Eklemeden de fırına verebilirsiniz. Şöyle güzelce yerleşsin diye elimle hafifçe bastırdım ve ardından fırına gönderdim. Benim fırınımda önceden ısıtmış olduğum 200 derecelik fırında tam olarak 20 dakikada istediğim şekilde pişti. Borcam geç soğuduğu için hızlı soğuması için direkt servis tabağına aldım yağlı kağıtla birlikte. Biraz sıcağı çıktıktan sonra yağlı kağıttan ayırdım ama sıcakken lütfen dokunmayın çünkü dağılabilir. Sıcağı çıktıktan sonra bu işlemi yapmanızı öneririm. Ardından dilediğiniz boyutta dilimleyebilirsiniz. Ben şöyle 9 eşit parçaya bölmeyi tercih ettim.
Yapımı çok pratik, lezzeti şahane bir tarif. Dediğim gibi çayın kahvenin yanına çok yakışıyor. Mutlaka deneyin derim. Denediğiniz takdirde tarifim hakkındaki duygu ve düşüncelerinizi videonun yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yeni tariflerde görüşünceye dek sağlıkla ve afiyetle kalın. Hoşça kalın.